Aşağıdaki şekilde x ekseni doğrultusunda iki mıknatıs tam ortasından z ekseni doğrultusunda yerleştirilmiş olan ve üzerinden akım geçen alüminyum çubuk görülmektedir. Burada arkadaşlar iki tane çubuk mıknatısı var. Arada z ekseni doğrultusunda yerleştirilen bir tane alüminyum çubuğumuz var. Bundan da I akımı ok yönünde geçiyor. Alüminyum çubuğu etki eden kuvvetin yönü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye soruyor. Şimdi buradaki arkadaşlar manyetik alanın N'den S'e doğru olduğunu biliyoruz, mıknatıs arasındaki manyetik alan. O zaman şu yönde bir manyetik alanımız var. Yani sizin sağ elinizin dört parmağı arkadaşlar nereyi gösterecek? Eksi x yönünü gösterecek. Şu B'nin yönü. Peki akımın yönü artı Z yönündeydi. Yani buradaki I akımı bu yönde. Sağ elinizin dört parmağı arkadaşlar manyetik alan yönünü gösteriyor. Baş parmak akımı gösteriyor. Yani burada şöyle çizmeye çalışayım çocuklar. Şurası parmaklarınız olsun. Şöyle üstten görüyorsunuz. Bu sağ eliniz. Şunlar. Bir de şurada şöyle baş parmağımız açık. Bakın şurası avuç içi değil, dikkat edin. Buradaki arkadaşlar dört parmağınız manyetik alanı gösterdi. Baş parmak akım yönünü gösterdi. Avuç içi şu anda aşağıyı gösteriyor. Yani eksi y yönünde de kuvvet çıkacaktı. Kuvvetin yönünü sormuştu bize. Kuvvetin yönü sağ el kuralına göre arkadaşlar eksi y yönü olacaktır.